Merhaba arkadaşlar, ben Cemal Yılmaz, Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürü. Bugün Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mizin YouTube kanalının misafiri olarak karşınızdayım. Bildiğiniz gibi çocuklarımızı biz okula taşıyorduk, okulda eğitim öğretime devam ediyorduk. Ancak yaşadığımız sürece sizler de bizler de şahit oluyoruz ki okullarımız maalesef virüs nedeniyle uzunca bir süredir tatil. Dolayısıyla okulu eve nasıl taşıyacağız? Bunun üzerine sizinle bugün biraz sohbet etmek istiyorum. Tabii ki aile çok önemli bir durum, çok önemli bir husus. En etkili ve en kalıcı eğitim kurumu aslında ailedir. Okullara göndermekle çocuklarımızın eğitimini yapıyoruz ama sadece okullara göndermekle eğitim olmaz. Ailedeki eğitim her zaman birinci öncelikli olmuştur. Uyumlu, düzenli ve iletişimi iyi olan aileler adeta bir okul gibidir. Bundan dolayı da ailedeki uyum çok önemli, ailedeki düzen çok önemli, aile içi iletişim çok önemli. Evimizin iyi bir okul olmasını istiyorsak ev içerisindeki anne, baba, kardeşler ve evde yaşayanların tamamı uyumlu bir şekilde olmak için, düzenli bir şekilde yaşamak için ve iyi bir iletişim içerisinde olmamız gerektiğini unutmamalıyız. Hiçbir sosyal topluluk aile kadar samimi olamaz. Ne sivil toplum kuruluşları, hatta ne okul ne de başka bir yer aile içi kadar samimi olamaz. Dolayısıyla çok samimi bir ortamda bu krizi bir fırsata dönüştürerek çocuklarımızın eğitimiyle yakından anne baba olarak ilgilenmeliyiz. Tabii toplumumuzdaki ait örf ve adetleri en güzel, en etkili, en kalıcı olarak öğrenildiği yerler ailelerdir. Bundan dolayı da örf adetlerimizi, hayat görüşümüzü, yaşam biçimimizi, dünyaya ve toprağın altına ve üstüne bakış açımızı ailede çocuğumuza intikal ettiririz. Bundan dolayı da bu birlikte zorunlu olarak ailede kalma zamanlarını bir fırsata dönüştürüp, hani hep deriz ya, ya hocam çocuklarla ilgileneceğiz ama bildiğin gibi değil, vakit bulamıyoruz, işte işten güçten vakit kalmıyor, eve zaman ayıramıyoruz. İşte bütün mazeretleriniz ortadan kalktı. Zorunlu olarak bütün vakitiniz 7 gün 24 saat evdesiniz, evdeyiz. Çocuklar da sizinle beraber, çocuklarımız için yeterince vaktimiz var. Sizden bir takım beklentilerimiz var. Örf, adet, gelenek, göreneklerimizin de, hayat görüşlerimizin de kazanıldığı ve kazandırdığı yerler ailelerdir. Onun için de bunu bir fırsata dönüştürmemiz lazım. Ne yapacağız peki? Çocuklarımızı görev bilinci içerisinde yetiştirmemiz lazım. Sorumluluk duygularının gelişmesi için gayret sarf etmemiz lazım. Unutmayalım, en etkili eğitimci anne ve sonra da babadır. Eğer ailelerde düzensiz ve uyumsuzluk söz konusu ise çocukta davranış bozuklukları olduğunu gözlemliyoruz. Bizler eğitimciler olarak çocuklarımız okula geldiğinde şöyle 3-5 saat geçtikten sonra veya 3-5 gün geçtikten sonra anne babanın aile içerisindeki profilini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Daha doğrusu içerideki atmosferi, iklimi çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bundan dolayı da düzensiz ve uyumsuz ailelerdeki çocuklarımız maalesef davranış bozuklukları oluşuyor. Aile içerisindeki düzen, aile içerisindeki uyum son derece önemli.
Ailede çocuğa karşı hep ölçülü davranmalıyız. Hep tartışılır. Duygu, mantık ölçüsündeki sınırımız ne olacak? Evet, çocuklarımıza karşı duygularımızla hareket etmemiz lazım. Onlara karşı Allah'ın da bize vermiş olduğu büyük bir lütuf olarak sevgi göstermemiz lazım. Ama sadece duygularımızın etkisi altında kalarak hareket edersek ölçüyü kaçırmış olabiliriz. Hem duygularımız hem de mantığımızı hareket ettirmemiz lazım. Hem sevgili olmamız lazım, hem hoşgörülü hem de ölçülü olmamız lazım. Çocuklarımıza karşı sorumluluklarımızı birçok seminerlerimde benim paylaştığım kolay anlaşılsın diye bir formülümüz var. 3K formülüne karşı göre sorumluluklarımız var. Nedir bunlar? Allah çocuklarımızı dünyaya getirdiği zaman bizler anne babalar vasıtasıyla tertemiz pırıl pırıl dünyaya geliyor ve 3K'sı boş olarak bize emanet ediyor. Ve bunların içini doldurma görevini de anne babalar olarak bizlere, toplum olarak bizlere, eğitimciler olarak bizlere vermiş oluyor. Bu 3K nedir? Bir, çocuklarımızın karınlarını doyurmamız lazım. Zaten bunu ihmal etmiyoruz. Anne babalara sorduğumuzda gece gündüz çalışıyorlar. Niçin çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? İşte Ahmet amca, Ayşe teyze ya sorma hocam, gece gündüz çocuğumuz aç ve açıkta kalmasın diye. Yani karnını doyurmak ve sırtını giydirmek için çalışıyoruz. Elbette karnını doyurmak ve sırtını giydirmek için çalışacağız. Zira çocuklar öncelikle yaşamaları lazım. Yaşamaları için de karınlarının doymaları lazım. Sırtlarını giydirilmesi lazım. Karınlarını doyururken iki temel ilkeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bir, temiz ve sağlıklı gıdalarla çocuklarımızı beslememiz lazım. İkincisi de helal gıdayla beslememiz lazım. Temiz ve sağlıklı gıdalarla beslersek çocuğumuz bedenen çok güçlü, çok kuvvetli olur. Helal gıdayla beslediğimiz zaman da toprağın altında da mutlu ve huzurlu olur. Karnını temiz gıda, helal gıdayla besledikten sonra ikinci K olarak kalbimiz. Kalp çok önemlidir. Çocuğumuzun kalbini bizler eğer inançla, umutla, sevgiyle, aşkla, şevkle, coşkuyla doldurursak ne âlâ. Şayet biz çocuğumuza gereken ilgi ve alakayı göstermez, çocuğumuzun kalbini inançla, umutla, sevgiyle, aşkla, şevkle doldurmazsak siz hiç merak etmeyin, tabiat boşluk kabul etmez. Maalesef o çocuğumuzun kalbinin kinle, nefretle, hasetle, fesatla, çirkinliklerle dolduğuna şahit olacaksınız. Ondan sonra da çocuğumuz kalbi katılaşmış, çirkin davranışlar sergileyen bir çocuk olarak karşımıza çıktığında Allah Allah bu çocuk nereden çıktı diye, bu çocuk benim çocuğum mu diye hayıflanmaya başlarız. Bundan dolayı da karnını doyurmak için gösterdiğimiz ciddiyet, gece gündüz çalıştığımız kadar kalbini de imanla, inançla, sevgiyle, aşkla, şevkle, coşkuyla, heyecanla mutlaka ama mutlaka doldurmamız lazım. Bu asla ihmal edeceğimiz bir şey değildir. Çünkü vücuttaki kalp, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de söylediği bir hadis-i şerifte olduğu gibi vücutta bir et parçası vardır. O iyi olduğunda bütün beden iyi olur, o kötü olduğunda bütün beden kötü olur diyor.
Bunu ister biyolojik olarak düşünelim, isterse manevi olarak düşünelim. Her iki açıdan da çok önemlidir. Allah göstermesin. Hani yakınlarımızdan birinin eli kapının arasına sıkışsa duysak, aman dikkat et ha der, uyarır geçeriz. Ama yakınlarımızdan birisi kalp krizi geçirmiş desek, ne kalp krizi mi geçirdi diye telaşlanırız. Çünkü biyolojik olarak kalp krizinin şakası yoktur. Sonu felakettir. Daha doğrusu sonu hayattan uçmaktır, yok olmaktır. Biyolojik olarak böyle olduğu gibi kalbimiz manen de böyledir. Eğer kalbimizi biz gıdalandırmazsak manen, maddenki verdiği zarardan çok daha fazlasını verdiğine maalesef sizler bizler şahit olacağız. Bu bakımdan çocuklarımızın kalbini de umutla, heyecanla, inançla, imanla, coşkuyla dolduracağız. Tekrar tekrar söyleyerek altını çiziyorum. Nasıl yapacağız? Bununla ilgili birkaç hususu söyleyeceğim. Üçüncü K'da kafamız. Yani karnını helal gıdayla doldurduk, temiz ve helal gıdayla doldurduk. Kalbini inançla, sevgiyle, umutla, heyecanla besledik. Kafasının içini de bilgiyle, sağlıklı bilgiyle doldurmamız lazım. Kafasının içini çocuklarımızın bazen farkında olmadan çöp kutusu gibi kullanıyoruz. Yani önümüzde ne kadar bilgi gelirse onu da öğrensin, bunu da öğrensin, şunu da öğrensin, kafasının içini dolduruyoruz. Aslında doğru değil. Çocuklarımızın kafasının içini çöp kutusu gibi değil, çelik kasa gibi doldurmamız lazım. Niye? Çelik kasanın içerisine kıymetli olan eşyaları koruz. Gerekli olan bilgileri, kıymetli olan bilgileri koruz ve kapısı açık değildir, kapağı açık değildir. Ya şifresi vardır ya da anahtarı vardır. Bundan dolayı da çocuklarımızın kafasının içini çelik kasa gibi doldurmamız ve korunaklı hale getirmemiz lazım. Rastgele bilgilerle çöp kutusu gibi kocaman bir çöp kutusu olur. İçi doldurur ama beş para etmez. Bundan dolayı da kafasının içinde sağlam bilgilerle doldurmamız lazım. Yani kısaca 3K ile 3 kabının içini dolu olarak teslim etmemizi Allah bizden istiyor. Boş olarak teslim ediyor, dolu olarak teslim etmemizi istiyor. Böylece anne baba ve ebeveyn olma sorumluluğunu yerine getirmiş oluruz. Peki bunu yaparken nasıl davranacağız? 4 türlü aile yaklaşımı var. Yani 4 tane çocuğuna karşı tavır sergileyen aile tipi var. Bunlardan bir tanesi otoriter aile yaklaşımı. Bu ifrat, bir uç. İkincisi koruyucu aile tipi. Bu da tefrit. Bu da diğer bir uç. Yine ilgisiz bir aile tipi. Bu da ikinci bir tefrit. Bu da diğer bir uç. Biz ne ifratı ne de tefriti tavsiye etmiyoruz. Üçüncü aile tipi ise hoşgörülü aile tipi, toleranslı aile tipi. Bu da itidaldir. Asıl tavsiye ettiğimiz yaklaşım biçimi aile tipi budur. Peki nedir bunlar? Otoriter aile tipi, yani ifrat dediğimiz, uç dediğimiz ve tek başına benimsemediğimiz aile tipinde ne vardır? Bir aşırı baskı vardır. Çocukta aşırı baskı olursa çocukta güvensizlik oluşur. Onun için de aşırı baskıdan çocuklarımıza karşı kaçınmamız gerekiyor. Çok baskı, çok titiz, çok düzenli, çok şunu yapıyorum, çok bunu yapıyorum. Aslında çok şey yaptığını zannediyor. Maalesef çok şey yapmış gibi görünse bile hiçbir şey yapmamış oluyoruz. Katı disiplin. Disiplinsizliği asla savunmuyoruz. Mutlaka disiplin olması lazım ama öyle disiplin kuralları koymuş ki nefes aldırmıyor çocuğa. Katı disiplin içerisinde yetişen çocuklarımız maalesef Silik ve çekingen yetişiyor. Sessiz, sakin, uslu gibi duruyor ama o silik ve çekingen yetiştiğinden dolayı büyüdüğü zaman da yaşı ne kadar ilerlerse ilerlesin maalesef çocuklarımız toplumda kabul görmeyen çocuklar olarak yetişiyor. Ve çok kolay etki altında kalıyor. Katı disiplinle yetiştiği için, adeta bir askeri disiplin içerisinde yetiştiği için çok kolay etki altında kalıyor. Toplumda daha etkili birisiyle karşılaştığı zaman bir de bakıyoruz ki kontrolden çıkmış oluyor. Ve bu otoriter ailelerde bir diğer uygulanan husus yasakçı şiddet uygulanması çocuğun ruh ve beden sağlığına zarar veriyor. Özellikle altını çizerek söylüyorum. Darp ve şiddet çocuğa karşı hiçbir zaman ve hiçbir şekilde kullanılmamıştır. Darp ve şiddetin eğitimde ve çocuk terbiyesinde karşılığı hemen hemen hiç yoktur. Elbette kontrol vardır. Elbette çocuk belli ölçüleri zorladığında karşısında bir otoritenin olduğunu, bir gücün olduğunu bilecektir ve bir sınırının olması gerektiğini bilecektir. Hani derler ya, dayak cennetten çıkmış. Hakikaten doğru söylüyorlar. İyi bir şey olsaydı cennette kalırdı. Ondan dolayı da otorite kuracağım diye darp, şiddet ve hakaret uygulamayı kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Bundan uzak olmamız lazım. Bu otoriter aile tipindeki uygulamalardan bir tanesi de çocuklarına karşı suçlayıcıdırlar. Sürekli azarlarlar onları, cezalandırırlar. Ve bu şekilde olduğundan dolayı da maalesef çocuklar isyankar olur. Aşağılık duygusuyla yetişirler. Bundan dolayı da ölçüsüz suçlamalar, azarlamalar, hele hele toplumun içerisinde, topluluk içerisinde yapılan bunları çocuğu son derece olumsuz etkilemektedir. Peki otoriter aile bu. Diğer uç, ifrat de buydu. Tefrit nedir? İlgisiz aile. İlgisiz aile, çocuk onun için çok ilgisiz ve çok değersizdir. Yani çocuk sanki onun değil de bir başkasının çocuğuymuş gibi davranır. Vurdum duymazdır, ilgisizdir. Bu tür ailelerde maalesef çocuklarına anne baba model olamaz. Ölçüsüzdürler. Ölçüsüz yetiştiği için de hayatın hiçbir aşamasında arzuladığı başarıyı yakalayamaz. Ve bu çocuklar ilgisizlik içerisinde değersiz olarak kendilerini addettikleri için de kendilerinde güvensizlik oluşur. Sevgisiz olarak yetişirler. İlgisizlikten dolayı da şımarık ve bencil olurlar. Bundan dolayı çocuklarımız da çevresi tarafından da tabii şımarık ve bencil olan çocuklar da biliyorsunuz çevresi tarafından sevilmezler. Bundan dolayı da çocuklarımıza karşı olan ilgiyi otoriter ölçüler içerisinde değil ama mutlaka gerektiği şekilde göstermemiz lazım. Ölçü ne? Ölçü şu. Çocuklarımızla hani Allah korusun hepimizin çocuklarına sıhhat afiyet diliyorum. Hastalandığında nasıl ilgilenmek yükümlülüğümüz varsa sağlamken de aile olarak aynı şekilde ilgilenme mecburiyetimiz var. Yani çocuğumuzla ilgilenmesi için birinin şiddetine maruz kalması ya da hastaneye gitmesi mi gerekiyor? İlgisiz kalırsak, ilgisiz kaldığımız konularda da maalesef çocuğumuz bizim elimizden çıkar, kontrolden çıkar, iş yapamaz hale gelir. Tabi bu ilgisiz aileyle beraber tefrit dediğimiz yani ölçü diğer uçta olan aile biçimlerinden bir tanesi de koruyucu aileler.
Bu koruyucu aileler de anne baba aşırı derecede koruyarak çok fazla özen gösteriyor. Çocuğu adeta fanus içerisinde yetiştiriyor. Yani nefesini bile kontrol altına. Aman onu yapma yavrum, bunu yapma yavrum, oraya gitme, buraya gitme, şunu yapma. Yani çocuk uzaktan kumanda cihazıyla hareket edilen bir oyuncak gibi görüyor kendini. Nerede duracağını, nerede taklatacağını, nerede pilinin biteceğini. Halbuki bu çocuğa fayda sağlamaz. Ciddi şekilde çocukta bu güvensizliğe sebebiyet verir. Bundan dolayı elbette çocuğumuzu koruyacağız. Elbette çocuğumuzu kollayacağız. Elbette çocuğumuzu tehdit ve tehlikelere karşı tedbirli olacağız. Ama bu asla ve asla onu nefes alamaz hale getirmemize sebebiyet vermemesi lazım. Aynı koruyuculuğu maalesef çocuklarımız bu koruyuculuk içerisinde yetiştiği zaman ister kız çocuklarımız olsun ister erkek çocuklarımız olsun büyüyüp evlendikleri zaman eşlerinden de aynı beklenti içerisinde oluyor. Gerekli koruyuculuk olmadan tek başına ayak üzerinde duramıyorlar. Bundan dolayı da aileler içerisinde gereken ilgi gösterilmezse, gereken koruyuculuk gösterilmezse ne yazık ki evlendiğinde de çocukluğundaki bu olumsuzluğun etkisi altında kalarak, olumsuz olarak etkilenerek evlendiğinde de çocuklarımız eşlerinin kendisini sürekli koruması ve kollaması gerektiğine inanıyor. Bu olmayınca da aile içi huzursuzluklara sebebiyet veriyor. Ve çok aşırı koruyucu olan yerlerde çocuklarımız ailelerde kesinlikle olgunlaşma ve yeterlilik azalıyor. Çocuk kendisi doğal ortam olmadığı için olgunlaşamıyor. Kendine ait olan işleri kendi özgür alanı içerisinde hareket etmediği, edemediği için de ne yazık ki yeterliliği azalıyor. Hep çocuk koruyucu aile içerisinde yetişse çocuk olarak kalıyor. Yaşı ne kadar büyürse büyüsün çocuk oluyor. Peki hocam, otoriter aileye karşıyız, koruyucu aileye karşıyız, ilgisiz aileye karşıyız. Bunların birisi ifrat, birisi tefrit. Bunun ölçüsü yok mu? Elbette var ölçüsü. Ölçüsü nedir? Dördüncüsü hoşgörülü aile. Hoşgörülü aile, anne baba çocuğuna hoşgörülüdür. Hoşgörülü kelimesinin içini aslında nasıl ifade etsem diye düşünüyorum. Böyle aklıma herkesin anladığının dışında orijinal bir şey de doğrusu gelmiyor ama hoşgörünün sınırlarının neler olduğunu birkaç cümleyle ifade etmek isterim. Hoşgörülü aile ortamındaki çocuklarda kısıtlamalar vardır ama sınırlıdır. Mutlaka bir ölçü vardır. Bırakınız yapsınlar, bırakınız etsinler, bırakınız istediği şekilde hareket etsin şeklinde ifade etmemiz doğru değildir. Mutlaka sınırlamalar vardır. Hoşgörülü ailede çocukların söz hakkı vardır. Özellikle sevgili velilerimiz, çocuklarınızla bir aradasınız. Artık televizyonla, cep telefonu ya da başka şeylerle konuşmayı bir tarafa bırakarak çocuklarınızla beraberken bol bol onlarla konuşun. Bol bol çok sayıda, çok zaman dilimi içerisinde onları dinleyin. Onları dinlediğinizde, onlara söz hakkı verdiğinizde aslında farkında olmadan çocuklarınızın Çok şey bildiğini, çok şey öğrendiğini, çok söz söyleyebileceğini, daha bu çocuktu dememize rağmen büyük adamlardan daha büyük laflar edebileceğini ve görüşleri olduğuna da şahit olacaksınız. Bundan dolayı da hoşgörülü ailelerde çocuğun söz hakkı vardır. Sen konuş, çocuk işte bu bildiğini yapar. Hayır, söz hakkı verilen çocuğun sözünün değerli olduğunu da, önemli olduğunu da bilmesi lazım. Çocuklarımıza karşı hoşgörülü ailede ses yükseltilmez, söz yükseltilir. Çocuklara söz hakkı verdiğimiz gibi sözlerimizle de çocuklarımızı olgunlaştırma ve yönlendirme cihetine gideriz. Hoşgörülü ailede sevgi ve teşvik en ön plandadır. Çocuklarımıza karşı mutlaka ama mutlaka limitsiz bir şekilde, ölçülü bir şekilde, limitsiz kelimesini düzeltiyorum, ölçülü bir şekilde sevgimizi ishar etmemiz, ortaya koymamız, hissettirmemiz lazım ve çocuklarımızı mutlaka teşvik edici olmamız lazım. Teşvik etmemiz lazım. Yapamazsın, edemezsin, elini sürme, getirme değil, yapabilirsin, edebilirsin, başarabilirsin. Bir kez daha dene, ben sana güveniyorum diye. Ama bunu içinizden gelmeyerek söylerseniz çocuklar artık eski çocuklar değil. İçinizden gelmeyerek söylediğiniz sözleri sizin kadar anlayacak kadar zeki ve kıvrak anlayışa sahip oluyor çocuklarımız. Bundan dolayı gerçekten sevgi ve teşviki, sevgimizi gösterirken, teşvik ederken içimizden, yüreğimizden geldiği şekilde ifade etmemizde fayda var. Tabii biraz önce de ifade ettim. Çocuklarımızın yetiştirilmesinde ne yazık ki bazen öğretmenler olarak bizler de, aileler, anne babalar olarak da ya da hayatın farklı aşamalarında sorumluluk alan insanlar otur, arkana yaslan ve dinle. Halbuki çocuklar dinlemek kadar dinlenilmeyi de çok önemsiyorlar. Onun için de çocuklarımızın bizi dinlediklerini biz biliyoruz. Ama biz onları dinlersek onların içinde ne var, ne yok, ne eksik, ne fazla onları görme fırsatı bulacağız. Ve eksikleri varsa tamamlama fırsatı bulacağız. Bundan dolayı lütfen ama lütfen çocuklarımızı çok ama çok dinleyelim. Dinlerken de ciddiye alarak dinleyelim. Ha konuş bakalım oğlum falan derseniz, ciddiye almadan dinlerseniz çocuklar her şeyi anlar, bazen anlatmaz, bazen de anlatamaz. Bundan dolayı da çocuklarınızı dinlerken en ciddi insanları nasıl dinliyorsak, iş görüşmelerinde ya da işte evleneceği kızla erkekle görüşürken karşısındakini nasıl dinliyorsak aynı ciddiyetle dinlememiz lazım. O şekilde dinlemezsek çocuk bunu anlar ve ciddiye alınmadığını anlayınca da bir daha da konuşmaz zaten sizinle. Çok sık tekrar ettiğim, maalesef hoşuma gitmeyen bir hatıramı sizinle paylaşmak istiyorum. Benim ellerinizden öper 5 tane çocuğum var. En küçüğüyle bir dönem yoğun bir mesai harcadığım dönemlerden bir tanesindeydi. Bundan yıllar öncesindeki bir Yaşanmışlığı örneği anlatıyorum. Televizyonda çok yoğun bir takip etmemiz gereken gündem vardı o günün şartlarında. Sürekli kanal kanal geziyoruz. Televizyonda akşam saatlerinde haberleri dinliyorum. Çocuk 3-4 yaşlarına gelmiş olan bir çocuğum, küçük çocuğum. O da dinlenilmeye çok ihtiyaç duyduğu, ilgilenilmeye çok ihtiyaç duyduğu bir ana gelmiş. Belli ki o zamana kadar ben de biraz ihmal etmişim. Geldi yanıma, işte babacığım nasılsın falan diyor. Ben de başını okşuyorum, yanaklarından böyle öpücük alıyorum falan. Ama öbür elimde de kumanda sürekli zamping yapıyorum. Televizyon kanallarında haberleri değiştiriyorum vesaire. Birkaç dakika geçti. O mini minnacık 3-4 yaşındaki çocuk şöyle kafasını kaldırdı. Babacığım dedi, sen beni yalancıktan dinliyorsun değil mi? Eyvah dedim ya. Dondum kaldım orada. Hemen hanıma yan taraftan söyledim mutfakta. Derhal yemek işlerini bırak, biz dışarıda çıkıp yemek yiyeceğiz, hatırlamıyorsun falan diyerek çocuğun bu ilgisizliğimin üstünü örtecek, onu unutturacak, ilgilendiğimi gösterecek bir tavır içerisine girmeye çalıştım. Dolayısıyla demek istediğim şu. Çocuklar sizin onları gerçekten mi, rol icabı numaradan mı dinlediğinizi anlayacak kadar artık çocuklar çocuk değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Bundan dolayı da ciddi bir şekilde çocuklarımızı dinlememiz lazım. Duygu ve görüşlerine değer verip saygı duymamız lazım. Çocuksun sen, anlamazsın, burnunu sokma, işe karışma değil. Karış. Hani eskiden çocuklarımıza derdik ya, bizim başımıza bir icat çıkarma diye. Bundan sonra anne babaların en önemli özelliği, yavrum gece gündüz icat çıkar. İcat çıkaran icat etmiş olur. İcat çıkarmayan oturur geriye gitmiş olur. Bundan dolayı da çocuklarımıza mutlaka icat çıkar dememiz lazım. Çocuklarımız kabul görür, onaylanırsa değerli olduklarını anlarlar. Ama asla azarlanıp hor görülürse değersiz olduklarını anlarlar. Sözün özü. Sözü uzatmaya gerek yoktur. Peki hocam, o tip aile, bu tip aile, şu tip aile, bu tip aileler artık biz evlendik, geldik. Otoriter miyiz? İlgisiz miyiz? Koruyucu muyuz? Hoşgörülü bir aile miyiz? Bu saatten sonra ailemizi değiştirecek halimiz yoktur ya. Neyse oyuz. Hangi tip aile olursanız olun birkaç hususu sizlere paylaşmak istiyorum. Özellikle vurgulamak istiyorum. Bir, çocuklarımızla olan iletişimimizde ilgi, bilgi ve sevgi üçgenini mutlaka tutacağız. Çocuklarımızla ilgilenelim. Zorda darda kaldığında ilgilendiğimizden çok daha fazla ciddi bir şekilde ilgilenelim. İki, çocuğumuzun yetiştirilmesi konusunda bilgi sahibi olmamız lazım. İşimizi yaparken, fabrikamızı kurarken, terziysek kumaşı, işte marangozsak tahtayı, ağacı veya işte ticaret, ziraatla uğraşıyorsak tohumu nasıl biliyorsak, çocuk yetiştirmek bunlardan çok daha ciddi ve önemli bir iştir. Çocuğun gelişim süreçlerini artık öğrenme imkanlarımız çok geniş. Hem kitaplarımızdan hem internet ortamından hem bu konularda verilen konferanslardan istifade ederek mutlaka bilgi sahibi olmamız lazım ve çocuklarımızı sevelim. Sevginin yan tesiri yoktur. Sevgi bulaşıcıdır. Bundan dolayı da sevgiyi kesinlikle ikinci plana itmeyelim. Sevgi, sevgi, sevgi.
İkincisi, örnek olalım. Örnek olmak da çok önemli. Çocuklarımızın nasıl olmasını istiyorsak biz de öyle olalım. Ya hocam bizim çocuk şöyle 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 değil. Sen nasılsan çocukların öyle olur. Eğer hoşgörülüysen hoşgörülü olur. Eşinle kavga ediyorsan çocuğun da eşinle kavga eder. Evdeki iklim nasılsa çocuk ona göre şekillenir. Sıcaksa ona göre olur. Soğuksa ona göre olur. Sertse ona göre olur. Bundan dolayı da çocuklarımızın nasıl olmasını istiyorsak biz öyle olalım. Çok sık ifade ettiğim bir cümle var. Çocuklarımız bizim dudaklarımızın değil ayaklarımızın peşinden gelir. Ne dediğimize değil ne yaptığımıza bakar. Zaten defterimizin ismi de laf defteri değil amel defteridir. Melekler de ne dediğimizi değil ne yaptığımızı kaydeder. Çocuklar da aynen melekler gibi melektir çocuklar. Ne dediğimizden daha ne yaptığımızı kendisine örnek alır. Eğer çocuğumuzun kitap okumasını istiyorsak kitaplarımız işte vitrinlerde durmayacak, önümüzde olacak. Çocuğumuzun işte efendim benim çocuğum güzel ahlaklı, terbiyeli olmasını istiyorsak terbiyeli olacak. Namaz kılmasını istiyorsak namaz kılar. Oyun oynamasını istiyorsak oyun oynar. Çok özür diliyorum. Küfür etmesini istiyorsak her gün küfür duyan çocuk da herhalde babasından duyduğu şeyin en iyi şey olduğunu görecek ve maalesef küfreder hale gelecek. Bundan dolayı da örnek olacağız. Her ne şartla olursa olsun şiddetin her çeşidinden mutlaka ama mutlaka katınalım. Darp ve şiddetin eğitimde karşılığı yoktur. Bir kez daha altını çizerek söylüyorum. Ölçüsüz hareket etmeyelim, dengeli olalım. İfrat ve tefritten uzak olsun. Elbette çocuğumuzu seveceğiz, ilgileneceğiz ama sınırları mutlaka, hoşgörülü aile tipinin en önemli özelliği sınırları belirlenmiş, kısıtlılıkları belirlenmiş olan bir ortam içerisinde çocuğun hareket etmesini sağlamak olması lazım. Birkaç şey daha söyleyip bitireceğim. Çocuklarımıza mutlaka ama mutlaka güvenelim. Bakın, siz çocuğunuza güvenmezseniz sizden doğma büyüme, sizin büyüttüğünüz, yetiştirdiğiniz, giydirdiğiniz çocuğunuza toplumda hiç kimse güvenmeyecektir. Güven bir ruh gibidir. Çıktım bir daha girmez. Çocuğunuz size, siz de çocuğunuza mutlaka güvenin. Biraz önce söylediğim gibi bir daha söylüyorum. Yapamazsın deme, yaparsın. Başaramazsın deme, başarırsın. Bugün olmasa yarın bir gün mutlaka. Kapıdan vurmazsan pencereden gireceksin. Mutlaka yapacaksın. Yaparsın şeklinde. Yaparsın derseniz çocuklarınız yapar. Yapamazsın derseniz çocuklarınız yapamaz. Bundan dolayı da çocuğumuza güvenmemiz lazım. Aman aman sakın adam olamazsın deme. En büyük çocuğumuzda yani senden adam olmaz, sen adam olamazsın dersen çocuk evde anne babası adam olamazsın diyor. Okula gidiyor, öğretmen adam olamazsın diyor. Çocuk da düşünüyor ya annem babam ve öğretmenimden daha kıymetli kimse yoktur. Demek ki benden adam olmaz diyor. Ondan sonra sokak serserisi oluyor. Ondan sonra bu çocuk nereden çıktı? Adam yerine koymazsan adam olamaz. Yani biz bir taraftan işte 14 yaşındayken Fatih Sultan Mehmet Han devletimizin başına geçti. 21 yaşındayken işte çağ açıp çağ kapattı diye övünüyoruz, şerefle söylüyoruz, hakkımız da.
Ama 21 yaşındaki çocuğa, 14 yaşındaki çocuğa Osmanlı devleti teslim etti. 14 yaşındaki çocuğun eline 10 milyar lira verecek olsa 10 defa tembihliyoruz. Aman oğlum şunu yapma, onu yapma, bunu yapma. Bir güvensizlik ortamı var. Bundan dolayı da mutlaka çocuklarımıza güvenmemiz lazım. Ve daima hangi şartlar altında olursa olsun çocuğumuzla iletişime açık olmamız lazım. Çocuğumuz suç işlediği zaman da en büyük suçu işlese bile Allah korusun, Allah bütün çocuklarımızı kötülüklerden korusun. İlk paylaşacağı kişi anne babası olması. Babacığım, anneciğim, ben şöyle büyük bir yanlış yaptım. İsteyerek ya da istemeyerek. Bu yanlıştan kurtulmam lazım, ne yapmam lazım diye ilk geleceğe sığınacağı yer sizin olması lazım. İletişim çok önemli. Aile içerisinde de iletişim çok önemli. Çocuklar arasında da iletişim çok önemli. Hiç unutmuyorum. Bir gün aileyle ilgili bir seminer vermek için yurt dışında bir konferansa giderken seminere nasıl başlayayım diye merak ettim. İstanbul'daki bir müdür yardımcısı arkadaşımıza, hocam bu seminere nasıl başlayacağıma karar veremedim. Bana 5 tane cümle söyle, 5 tane kelime söyle, onunla başlayayım dedim. Hocam biraz sonra ben sana yazayım dedim. Sonra başladı. 1, aile içerisindeki huzurun, çocuklarla, anne babayla ve ailenin diğer fertleriyle huzuru sağlamanın ölçüsü 1, etkili iletişim, 2, etkili iletişim, 3, etkili iletişim, 4, etkili iletişim ve 5 etkili iletişim. İletişim olmadan konuşamazsan, dinleyemezsen, anlayamazsan, anlatamazsan nasıl sorunları çözeceksin? Bundan dolayı da iletişim ama çok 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 iletişim. Son. Bütün tedbirleri aldık. Bütün ortamları hazırladık. Üzerimize düşen her ne varsa yaptık. Hepimizin imkanları nispetinde yapacağız. Buna rağmen eksikler, noksanlar, kusurlar olacak mı? Evet olacak. O zaman ne yapacağız? Bütün imkanlar önüne serilmiş olan peygamberlerin bile yapmış olduğu bir şey vardır. Dua. Çocuklarımızın salih evlat olmaları için, iyi insan olmaları için, memleketine, milletine, bayrağına, vatanına hizmet edecek, milli ve manevi değerlerine bağlı, memleket meselelerine duyarlı, yeri geldiğinde inancı ve ideali uğrunda her türlü fedakarlığı yapabilecek yüreklilikte olması için çocuklarımıza dua edeceğiz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hepinize saygılar sunuyorum. Bir başka sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.